Valide Sultan geldi.
Kerime Sultan da geldi.
Claudia benzeri Sultan da geldi.
Müfit de geldi.
Baha da geldi.
Suat da geldi.
Selçuk da geldi.
Ben de geldim.
Aa, e, hoş geldin ruhum.
Minik kuşum evlatçım bak, Firdevs kazan ben kepçe, bütün İstanbul'u dolaştık ve sonunda sana Claudia Schiffer'ın tıpatıp bir benzerini bulduk. Yani hıh demiş burnundan düşmüş. Bak bak.
Hakikaten ya. Aynı o. Hık demiş gö şey yani burnundan düşmüş.
Aa, hayda anne, kimi bulsan getiriyorsun ya. Ee, yapma Allah aşkına, yazıktır, günahtır. Sahibi mahibi vardır, ararlar kız kızcağızı.
E, ama yok canım, bu bizim Reyhan. Claudia'ya benzetildi biraz, hepsi o kadar.
Hay Allah, <laughs> ben de şey... Vallahi bravo <laughs> anne, iyi benzemiş. <laughs>
Ya e işte sen Claudia Claudia diye tutturup duruyordun. Biz de benzerini bulduk getirdik.
Eline sağlık, çok iyi benzetmişsin.
Eh, artık bana da evlenmem için Brad Pitt'e benzeyen birini buluruz.
Sen hemen kendini araya sokuşturma. Sus bakayım.
Vay be. Meğer Reyhan ne kadar çok Claudia'ya benziyormuş da ben bugüne kadar farkına varamamışım. Maşallah, maş.
Saçmaladığının farkında mısın? Reyhan'a altın semer de taksan Reyhan Reyhan'dır işte. Ağzının içine düşmeye gerek yok.
Hayatım ben öylesine şey ediyorum. Sen içini rahat tut ya.
Evlatçım benim içimi rahat tutabilmem için senin evlenmen gerekli. Yani madem kızımızı bu kadar çok beğendin, o halde bu kadar şahit huzurunda hemen evlenme teklif et bakalım.
Evlenme. Ay, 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 ay. Anne, anne. O kadar uzun boylu değil.
Aa, olsun Mazhar Bey, bu kadar boy da yeter. İdare edin.
Yani minik kuşum, bak benim ömrümün şu son kalan yıllarında tek bir dileğim var, o da senin evlenmen. Yani kızcağız senin için Claudia Schiffer olmayı bile kabul etti, daha ne yapsın? Ah ah ah, yani ne olurdu Mazhar'ım şu kıza aşık olsaydı. Ah ah!
Ruhsar, niçin Menkıbe Hanım'ın isteklerini yerine getirmiyorsun? Mazhar'ı Menkıbe Hanım'ın istediği kıza aşık etmek zorundasın.
Ama o benim kocam.
Olsun, kural kuraldır. Madem Menkıbe Hanım böyle bir şey istiyor, onun isteklerini yerine getirmek senin görevindir.
Aman ya, böyle görev mi olur Allah aşkına ya? Kocamı başka bir salakla evlendirmek, göreve bak.
Hadi Ruhsar.
Aa, aman Allah'ım, ne kadar güzel bir kız. Dayanamıyorum, dayanamıyorum Allah'ım. Aşık olacağım galiba. Aşık olmak üzereyim.
Oh, oh, oh.
Aşık olsam mı?
Olsan olsan.
Aşık olacağım.
Olacak.
Az sonra.
Şimdi şimdi şimdi.
Arenadan hemen sonra.
Şimdi şimdi.
Haberlerden sonra.
Şimdi.
Aşık oluyorum. Aşık oldum.
Mazhar Bey bana aşık oldu.
Hey büyük Allah'ım sana şükürler olsun. Nihayet dualarımı kabul ettin. <laughs>
Ah, aşık oluyorum. Eyvah!
Aferin Ruhsar. Görevini hakkıyla yerine getiriyorsun. Bunu rapor edeceğim.
Allah'ım sonunda bunu da yaptım. Kocamı ellerimle başka bir kadına teslim ettim. Bir kadın için bundan daha acı verici ne olabilir ki?
Ne oluyor burada be, ne oluyor? Nedir bu gürültü? İçeride çalışamıyorum ya. Menkıbe hanımefendiciğim, hoş geldiniz, şeref verdiniz hanımefendi.
Hoş bulduk Önder Beyciğim efendim. Ee, efendim sizden şöyle ufacık bir ricam olacak.
Aman efendim, ne demek, emriniz olur.
Estağfurullah efendim. Ee, biz nihayet Mazhar'ı evlendiriyoruz da.
Ah, öyle mi?
Acaba diyordum e, bugün için e, Mazhar'a izin verebilir misiniz?
Aman hanımefendi, emriniz olur dedim ya. Mazhar izinlisin evladım.
Sağ olun Önder Bey.
Bütün hayırlı işler için izin veririm efendim ben.
Ah,
Sevdim bir genç kadını, ansam onun adını, her şey beni ona bağlar, kalbim durmadan ağlar. Kemanımla sana bir ses verebilseydim eğer.
Mazhar, yaşa evladım sen.
Reyhan'ım, Claudia Schiffer'ım benim. Sensiz geçen her saniyeyi dövmek, pataklamak istiyorum.
Ay ne hoş laflar ediyorsunuz Mazhar Bey. Kim bilir bu lafları kaç Claudia'ya benzeyen kıza söylemişsinizdir.
Hayır hayır söylemedim.
<laughs>
Sana olan aşkımı dağlara haykırmak isterdim ama çığ düşmesinden çok korkuyorum. <laughs>
Ay çok romantik.
Ah, ah, bir dakika bir dakika. Şurada bir yerde bir mum olacaktı. Evet.
Çok güzel. Ne olacak bu?
Bak nasıl olacak. Aa, çok güzel yandı. Bir daha yakarım ne olacak? İstediğin kadar söndür.
Alo. Ha, e, Ruşen sen misin canım?
Yakarım işte.
Ah, bak sana ne diyeceğim.
Mutlu yıllar.
Bizim Mazhar inşallah nihayet evleniyor artık.
Bu sefer de ben söndürdüm.
Aa, inşallah inşallah. E, e, bakalım sonunda ben de mürüvvet göreceğim. <laughs> Ya ya ya. E, hadi hoşça kal canım. Ay Allah'ım sana bin şükürler olsun ya Rabbi, sonunda beni de mutlu ettin. Ay mutluluktan yani kalkıp göbek atma rekorları kırmak istiyorum. <laughs>
Mecburen bu isteğini de yerine getireceğiz.
Ay, ay vallahi dayanamayacağım. Ay kalkıp oynayacağım sevincimden.
Bravo, bravo, bravo.
Ay, ay, ay öldüm. Ay öldüm bittim.
Ay.
Ay ölüyorum. Ay, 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 ay vallahi öyle.
Anne bu kadar mutluluk sana fazla geldi. İyice dağıttın vallahi.
Ay ne oldu bana bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
Ay, ay öldüm. Ay ölüyorum. Nefesim tıkanıyor.
Tıkandın mı anne?
Ay! Artık daha fazla dayanamayacağım.
Ay.
Gözüm ablaya gidip istifa ettiğimi söyleyeceğim.
Hayır Ruhsar'cığım, eğer bu görevinden istifa etmeye kalkarsan hayaletlik ruhsatın sonsuza dek iptal olur. Bir daha asla fani tarafa dönemezsin.
Ama Gözüm abla...
Aması maması yok. Görevine devam etmek zorundasın kızım. Zaten şurada kaldı bir iki saat. Senin sabırlı olmanı tavsiye ediyorum.
Peki, sabredeceğim.
Minik kuş, minik kuş. Bak yarın akşam nikahı kıyalım olsun bitsin ha. Sen ne dersin canım benim ha?
E, tabii anneciğim, yarın kıyılsın. Bugün günlerden yarın, bugün günlerden umut.
Yarın mı? Uy, neyse, yarın saat üçte süreleri doluyor. Mazharcığım bu salağın elinden kurtarırım nasıl olsa.
Mazhar Bey, acaba şimdi bizim nikahımız olacak ya.
Efendim? He?
Biz nikah şekeri yerine nikah fare zehri mi dağıtsak acaba? Böylece insanlar farelerden kurtulmuş olacaklar. <laughs>
Claudia'm, Reyhan'ım benim. Ne kadar düşünceli bir insansın. Sana olan hayranlığım bir kat daha arttı.
Aa, kaç kat arttı?
Bir kat.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Sağ olun.
<laughs> Bir şey değil Reyhan, sen her şeye layıksın. Sen her şeyin iyisine layıksın. Sen layıksın, sen ayıksın, yıksın.
Vallahi salak bu ya. Süzme salak, süzme. Uy, yaşarken üstüme kuma getirilseydi bu kadar sinirlenmezdim vallahi.
Hmm, bir tanem, aşkım, petek dokulu Claudia'm benim.
<laughs> Ay beni çok şımartıyorsunuz Mazhar Bey. Ay sizin yüzünüzden eşek kadar ama şımarık bir kız olacağım. <laughs>
Ay ne kadar birbirlerine yakıştılar gördün mü?
Çok çok.
Ay ben gelinime neler takacağım neler. Beşi bir yerdeler mi istersin?
Tak anneciğim.
Altısı ayrı yerdeler mi istersin? Dördü bir yerde, üçü başka yerdeler mi istersin? Ne bulursam hepsinden takacağım, hepsinden.
E ben de görümcü olarak bir şeyler takarım değil mi anneciğim?
Ay bak vallahi yani büyük bir içtenlikle söylüyorum. O kadar isterdim ki şu anda yanımda böyle altınlar bulunmasını hemen takardım, hemen.
Ay, olamaz. Şimdi de altın isteyeceği tuttu kadının. Mecburen yapacağız.
Aa, e anne çantanda altınlar var.
Ne altı?
E baksana.
Aa, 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 aa. Allah Allah. Aa, Allah Allah. Ay, aa, aa, ay üstüme iyilik sağlık. Aa, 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 aa. Ay bunlar nereden çıktı?
Ay ne bileyim.
Ay, yani ben acaba ermiş mi oluyorum? Ay istediğim her şey yerine geliyor. Şuraya bak.
Aa bir sürü.
Şuraya. Aa, ay ver ver ver. Ver hemen gidip gelinime takayım ben bunları.
Ay al al.
Aa, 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 aa. Bak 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 neler getirdim sana, neler getirdim. Ay ay ay.
Ah!
Dur bir kere şunları kafamdan aşağı çekeyim.
Ah!
Ay, gel gel beşi bir yerden önüne takayım. Gel canım benim, aman pek de yakışacak. Sen bağla şunu, bağla bağla.
Bağlayayım bağlayayım.
Ay ben şunu şuradan düzelteyim.
Ay çok güzel.
Ay pek yakıştı çok. Boğma kızı, boğma.
İki tane beş geldi tamam.
Çok güzel oldu.
Gel kulağına küpeleri de takayım.
Nasıl yakıştı mı Mazhar Bey?
Ay çok yakıştı, çok yakıştı.
Güzele ne yakışmaz. Senin boynuna ipe dizilmiş keçi boku bile asılsa çok güzel durur. Claudia'm, şifırım.
Yazıklar olsun sana.
Çok yakıştı, çok yakıştı.
Ah, harika oldu.
Hadi bakalım, evet. Ay bunları da artık sen kendin takarsın. Ay çok sevindim. Hadi çocuklar artık bize müsaade. Biz artık gidelim. Hadi bakalım.
Ah, ne güzel oturuyorduk.
Hadi bakalım doğru.
Özellikle ben Reyhan'la çok güzel oturuyordum.
Al altınlarını da al.
Yok yavrum, gidelim gidelim. Malum yarın nikahımız var. Erkenden uyuyalım da yarın sabah da kalkıp hazırlıklarımızı yapalım.
Peki anneciğim.
Hadi bakalım. Hadi Allah rahatlık versin.
<laughs> Tamam anneciğim.
Hadi, hadi, hadi
Hadi Allah rahatlık versin.
Beni özlemeyi unutmayın Mazhar
Reyhancığım. Hadi artık
Daha şimdiden
Bey.
özel özel.
özledim. Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sımsıcak nefesini özledim. Özledim sohbetini, o sesini özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım, şifırım. Allah'ım ne olur bizi bir an önce evlendir, ben dayanamayacağım. Yoksa benim canımı al. Claudia'm, şifırım, ifırım, fırım, rım, rım, mım.
Benden ne saçma sapan şeyler istiyorlar bir bilsen gözüm abla. En korkuncu da Mazhar'ı evlendirmek için onlara yardımcı olmam.
E, ne yapalım? Kurallar böyle Ruhsar'cığım.
Ne şanslı cadılarmış bunlar ya. Yani dünyadaki milyarlarca insan içinden bunlar seçildiler.
Aa, ay dur bakayım. Kızım niye geldin sen buraya şimdi?
Gelmemem mi lazım
E, tabii ki gelmemen lazım. Firdevs'le Menkıbe Hanım'ı bir an olsun bile yalnız bırakmaman lazım.
E, gece oldu, uyuyacaklar.
E canım olsun. Belki gecede istekleri olacak. Onun için onların yanından bir an olsun bile ayrılmaman gerekiyor.
İyi, ne yapalım, biz de gideriz.
Ee, sonunda minik kuşum dünya evine giriyor artık.
Ay anne sen gene de fazla güvenme buna. Çünkü abim yüz kere nikah masasına oturup yüz kere kalkmış bir insan.
Şomazlık yapma. Şomazlık yapma. Benim içime doyur ha. Bak şuraya yazıyorum. Bu sefer bu iş kesinlikle olacak.
Ay aman inşallah.
Ay, ay heyecanlandım. Karnım acıktı. Ay ne olurdu şimdi şurada şöyle güzel kızarmış bir piliç olsaydı. Ay ne güzel yerdim.
Buyurun, afiyet olsun Menkıbe Hanımcığım.
Aa, aa, nasıl oluyor bu anne?
E çok basit. Bir şeyi çok isteyince olur. Yani telepatiyle ilgili bir olay bu.
Hadi canım, böyle bir şey olsa bende de olması gerekir. Mesela ben şimdi çilek istesem bu mevsimde bulunur mu?
Niçin olmasın?
Aa, oldu vallahi anne. Haklıymışsın.
Ay ne istesem ne düşünsem nedir? Şiş kebap.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El alem.